Günaydın arkadaşlar. Sıla, günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar sabah <laughs> ilk uyanan Sıla oldu. Evet, bugün okullar açılıyor. Bir haftalık tatilden sonra okulun ilk günündeyiz. Nasılsın Sıla'cığım? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim. Çok ödev vardı.
Evet, çok ödev vardı. Ödevler bitti değil mi anneciğim? İnşallah. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, uyandık. Daha doğrusu Sıla'yla birlikte uyandık. Şu anda Mira hala uyuyor. Bakalım. Mira birazcık dün yani böyle uyumakta zorlandı. O bir haftalık şeye alıştı galiba değil mi Sıla? Geç uyuma rutinine biraz alıştı sanki. Yani çok geç uyudu arkadaş. Ya uyuyamadı bir türlü. Uykuya dalamadı Mira. O yüzden şu anda hala uyuyor. Ben de kahvaltılığını hazırladım. Kalkacak Mira da birazdan. Sonra hazırlanacaksınız kızlar. Şimdi şey yapalım. Ben ne yapayım biliyor musun? Arkadaşlar çayı demledim ben. Şöyle masayı da ufaktan biraz hazırladım. Daha masaya katacaklarım da var. Televizyonu da bir açayım diyorum. Louis'i de dışarıya çıkardım bu arada. Ve karanlık şu anda. Her yer zifiri karanlık arkadaşlar. Balkonun ışığını açtım. Şöyle göstereyim. Louis dışarıda çişini yapsın diye de çıkardım. Bakın ışıkları açtım. Şöyle tavandan da belli oluyor. Karanlık hala. Louis, Louis, Louis. Yağmur da yağabilir. Hava çok soğuk. Louis, gel anneciğim içeri. Bakar mısınız arkadaşlar havaya? Daha yani buradan böyle birazcık şey gibi görünüyor olabilir ama gerçekten kapkaranlık. Sanki telefondan böyle gündüz olmuş gibi gökyüzü ama değil aslında. Karanlık şu anda. Hadi kızım gel. Üşüme gel. Soğuk burası. İçeri girelim anneciğim. Hadi gel. Kalacak mısın burada? Bakıyorsun bana öyle garip garip. İyi kal o zaman. Buraya evet çişini yapmış. Burası yıkanacak arkadaşlar. O yüzden çıkardım zaten. Hemen çıkardım ki. Evet. Kal orada sen. Gelecek mi içeriye? Neyse gelince zaten cama böyle patileyle vuruyor. Ben o zaman içeriye alıyorum onu. <laughs> Çayı demledim. Biz kahvaltıya bir şeyler daha ekleyelim. Buraya masaya patates kızarttım arkadaşlar. Çikolatalarını çıkardım. Tabaklar, çatallar geldi. Hemen eklemeler yapayım. Sıla, sen istersen otur şimdiden ya da kardeşini uyandırmasın. Ben tekrar... Hadi ben çıkayım yukarıya o zaman. Ondan sonra şey yapayım değil mi? Zaten saat 7.30 oldu sayılır. Louis orayı cama vurursa alırsın içeriye. Geldik bakalım şimdi. Miroş'a bakalım Miroş. Mira. Mira. Anneciğim günaydın. Mira. Kalkamayacak herhalde. Mira günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Ben kahvaltıyı hazırlıyorum şu anda. Az kaldı. Kalk tamam mı anneciğim? Bir 5 dakika 10 dakika içerisinde kahvaltıya gelmen lazım. Tamam mı bir tanem? Hadi bakalım. Çok uykum var değil mi?
Evet. Ama kalkmalısın. <laughs> Dün akşam bayağı bir mücadele ettim ben de Mira'yla arkadaşlar ama artık yapacak bir şey yok. Kalkması gerekiyor. Ben iniyorum anneciğim. Şu yorganı da şöyle yapayım da aşağıya kaydı. Evet, ben tekrar ineyim aşağıya. İzzet abiniz de uyuyor zaten. Onu en son kaldıracağım. Kızlarla birlikte çıkacak çünkü. Tamamdır. Evet. Arkadaşlar kızlar kahvaltıya oturdular. Miracığım günaydın tekrar anneciğim.
Günaydın anne.
Zorlandın mı kalkarken? Eh birazcık. Bence okulda bir uyuyabilirsin. <laughs> Neyse afiyet olsun. Kahvaltıya bir şeyler daha ekledim.
Okulu lavaboda uyurmuş. <laughs>
<laughs> Neşeliler bugün maşallah diyeyim de kızlara.
Neyse Mira, uykun varsa ya uyursun şeyde, tuvalette.
Evet kahvaltı. Eylül sana da günaydın bu arada. Eylül ablanızı göstermek istemiyorum arkadaşlar.
Günaydın.
Saçı başı biraz dağınık. <laughs> Neler ekledim bu arada? Kaşar ekledim arkadaşlar.
Senin saçın başın dağınık mı?
Salam, kahvaltıya domates dildim, salatalık dildim. Bir de şöyle güzel bir lavaş girinin peyniri var arkadaşlar. Bunu da seviyor kızlar.
Yavaş.
Onu da, daha doğrusu Eylül seviyor. Onun için çıkardım. Labnelerini çıkardım ve yiyorlar. Afiyet olsun lütfen. Güzel yiyin. Sadece çikolata yemiyorsun değil mi Sıla'cığım? Kahvaltıda. Evet, Sıla'nın bir özelliği var arkadaşlar. Sadece çikolatasını yer kalkar, istemiyorum böyle.
Anne, bugün benim tırnak randevum var.
Bugün mü? Saat kaçta?
Böyle.
2.30'da galiba.
O da 1,5 saat falan sürer ortalama herhalde.
Bıçak yok mu ya?
Peki. Peki ne vardı aklımda bir şey? Ha, tamam kızlar, siz yine afiyet olsun size de. Şimdi arkadaşlar ben beslenmeleri için şimdi sularını hazırladım. Sulukları burada hazırladım. Elma koyacağım beslenmelerine. Sıla, bu arada bir şey soracağım. Sarı elma da aldım da sen kırmızı mı istiyorsun?
Evet.
Tamam Sıla, sen Mira?
Ha?
Sarı elma mı kırmızı elma mı beslenmen için?
Kırmızı.
Efendim?
O ne anne, öyle rengini mi soruyorsun?
Ne?
Kırmızı.
Kırmızı, tamam. İkisi de kırmızı istiyorlar arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, kırmızı istedi Sıla, o yüzden iki çeşit aldım. Şöyle gofret koyacağım birer tane beslenmelerine. Bir de arkadaşlar. Efendim kim anne diyor? Tamam. Bir de arkadaşlar şöyle salatalık koyacağım. Çengelköy salatası bu arada arkadaşlar. Bunları da öğlen yemeğinden sonra okulda öğlen yemeğini yiyorlar da atıştırmalık olarak koyuyorum.
Vallahi anne.
Domates de kahvaltı dediğim domates çok büyüktü. Pembe domates arkadaşlar kocamandı. O yüzden yarısını buraya şöyle bıraktım. Birer tane ya da ikişer tane şey koyacağım. Salatalık çok seviyorlar. Okulda böyle kıtır kıtır yiyorlar. O çok hoşlarına gidiyor. Onu da ekleyeceğim. Onun dışında zaten harçlıklarında da ufak tefek yine acıkırlarsa bir şey alırlar. Bu arada Sıla senin saçını gösterebilir miyim? Saçını lütfen.
Aşkım göstersene Allah aşkına.
Sıla'cığım. Dur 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 bir dakika. Saçını nasıl yaptın? Akşamdan arkadaşlar Sıla saçını şöyle yapmış.
Anne 43 uçuyor. Çok muhabbete dalıyorsun, kahvaltı yapamıyorum.
Tamam bir dakika bir dakika şunu şey yapacağım.
Bunu açınca ne olacak? Kıvır kıvır mı olacak saçın?
Anne yarım saatim kaldı.
Göreceğiz. Tamam. Tamam. Saçını açtığı zaman göstereceğim arkadaşlar. Kızlar kahvaltılarını yaptılar arkadaşlar. Çok şükür kahvaltı faslımız da bitti. Ha şöyle masayı biraz toparladım ama daha üzerini de silmedim. Kızların şöyle ıslak mendilleri var. Bunları vereceğim şimdi kendilerine. Burada unuttular. Geçen gün almıştık çünkü üst kata çıkarmamışlar. Arkadaşlar. Şimdi şunları Mira almıştı küçükleri. Bir tanesini Eylül'e verdim. Burada da 3 tane var. Bunları da Sıla aldı. Bu herhalde elmalı mıydı? Evet, elmalı. Islak mendil elmalı arkadaşlar bu. Bunlar neyliymiş? Bunlar gratiste satılıyor şunlar arkadaşlar. Bunu da gratisten aldık galiba. Evet. Bunları da gratisten aldık. Bu neyliymiş? Bunda valla bir şey yazmıyor. Böyle elmalı melmalı bir şey yazmıyor. Şunların bu da Eylül ablanızın çorabı arkadaşlar. Eylül ablanıza çorap vereceğim. Şöyle çıkayım. Kızlar geliyorum. Hazırlanıyor kızlar da zaten. Mendillerinizi aşağıda unutmuşsunuz. Şey var mı? Diğer ay bacağım acıdı arkadaşlar, birden kramp girdi. Kuru mendilinizden var mı? Nasıl giyiniyor? Öyle mi gideceksin okula? Okul kıyafetini giymeyecek misin? Hı?
İçimde var zaten.
Hayır, okulda böyle mi duracaksın ama sivitinle mi duracaksın?
Evet, soğuk okul.
Ha bir şey. Ha, soğuk olduğu için demiyorum. Forma neden giymiyorsun? İzin veriyorlar mı?
Hı hı. İçimde forma var zaten.
Ama kısa kollu.
Tamam anne, bir şey olmaz. Soğuk olunca bunu giyiniyorum.
Tamam, ben anlamadım ne demek istedim. Al senin ıslak mendilin. Bu arada çantanı, ödevlerini lütfen unutma. Okuldan getirdiğimiz kitabın da vardı.
Arkadaşlar bakın, çok minik ıslak mendiller.
Evet, onları gösterdim.
Bir benri.
Evet. Bunlar da kardeşinin.
Reklam değildir. <laughs> Reklam değil.
Buraya koy. Ben bir Eylül ablanızın çorabını vereyim. Sen bir dakika al bunu.
Çorabını.
Ne? Bakacağım saçına, bekle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi burada ödevim var benim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Burada. Ben şimdi okulda 2 tane fazla kitap almışım. Bu yüzden çantama nasıl gireceğini bilmiyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Ben şu an çantamı doldurdum. Yani şu an bayağı bir doldu burası. Arkadaşlar şu an kitaplarımı falan koydum. Ve bu kitaplar da var şu an. Bunları nasıl koyacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle sığmayacak zaten.
Evet. Şey dedim az önce, hani okuldan unuttuğunuz bir kitap vardı ya, baban arada gitti getirdi onu.
Anne bir şey diyeyim mi sana?
Nerede o?
Onların ikisi de gereksizmiş.
Yemin et. Boşuna mı gitti babanız? Gerçekten mi? Ödev yok muymuş yani? Ama evde unutma. Onu diyorum. Şimdi burada unutup bu sefer de arkadaşlar okuldan arıyorlar bizi. İşte o kitabımı unuttum ya da o defterim kaldı. Getirir misin?
Arıyorlar mı?
Hayır, siz arıyorsunuz ya. Bir şey unuttunuz baba getirir misin diyorsunuz ya.
Ha.
O da yani sıkıntı oluyor bizim için. Sıla. Sıla deyince Sıla'nın masasına geldim bu arada arkadaşlar. Sıla saçına bakayım. Olmadı mı? Dön bakayım bir.
Evet olmamış arkadaşlar. Öyle çok şey olmamış.
Düz ol.
Senin aslında Sıla doğal hali zaten şey böyle bukle bukle oluyor ya. Bence çok böyle şeylerle uğraşmana gerek yok. Saçını şey istiyor değil mi? Böyle bukle bukle yani kıvır kıvır olmasını istiyorsun.
Evet.
Ama senin zaten doğal hali öyle oluyor. Hani banyo yapıp kendi haline bıraktığın zaman kuruduktan sonra öyle oluyor. Dün akşam banyolarını yaptılar arkadaşlar. Kızlar da böyle şey yaptı banyodan sonra. Hafif kuruttun galiba değil mi? Yo sen bir önceki gün banyo yapmıştın.
Ben yapmadım.
Evet sen duş aldın sadece.
Ben cuma günü yaptım.
Cuma günü müydü? Evet dün duş aldı sadece saçlarını temiz diye duş aldı arkadaşlar. Gerçekten bakayım ön şeyine, perçemlerine. Bakayım dön bakayım, saçların da bayağı uzamış bu arada Sıla'cığım. Evet göster bakayım perçemlerin güzel oluyor sana.
Sağ ol. Bir saniye.
<laughs> Tatlı oluyor. Çok yakışıyor. Bakayım. Gözlüğünü de değiştirdik. <laughs> Arkadaşlar kırılmıştı biliyorsunuz. Aynı gözlükten istedi Sıla. Tıpkı aynısı olacak. Zaten çok fazla gözlük çeşidi de yoktu değil mi Sıla'cığım?
Evet.
O gün mavi rengi vardı.
Bunun mavisinden vardı.
Bir de bir pembe mi kırmızı gibi bir şey var. Pembeli kırmızı arası bir renk, onu da beğenmedi.
Bilmiyorum.
Moru vardı, onu da beğenmedi. Birkaç tanesi de yüzüğün çerçevesi küçük diye istemedi zaten. Olmaz zaten küçükler. Buradaki bu arada kirli çamaşırımız arkadaşlar, sepetimiz burada. Hatta Sıla'cığım şu pijaman da artık yıkanacak. Bu da kirli. Bunu da alayım buradan arkadaşlar. Bu da üstünde uyurken giydiği. Az önce zaten üzerindeydi. Sen ne giyineceksin öyle mi? Ama üzerine uzun kollu bir şey alman lazım. Hava gerçekten artık kış geldi.
Alacağım.
Biliyoruz değil mi arkadaşlar? Kış geldi. Yazlar, sonbaharlar.
Şimdi ben böyle bile alışmışım.
Yazlar, sonbaharlar geride kaldı.
Anne bu arada bizim burası 9 derece olmuş, hatırlıyor musun?
Bilmiyorum vallahi olmuş muydu o kadar?
9 ya da 10 derece. Evet olmuştu. Ben bakmıştım. Ben aşağı gidiyorum.
Doğrudur arkadaşlar. Şu anda her yer. Çoraplarınız aşağıda anneciğim. Her şeyini aldım.
Anne tamam.
Bak şu dosya ne mesela? O dosya.
O şey A4 kağıt var.
İçinde gerekli bir şey yok değil mi?
Hayır. Onu ben yaptım.
Tamam, kalem kutunu aldın. Kitaplar, defterler, her şey koyuldu. Ödevler yapıldı. Tas tamam, gidiyorsunuz okula.
Evet.
Evet. Mira dün banyosunu yaptı. Saçlarını jöleleyip yok jölele değil ne köpükle şey yaptık arkadaşlar böyle.
Dur bir ders programına bakacağım.
Makineyle böyle o yuvarlak kafası oluyor ya kurutma makinesinin. Onunla böyle yaptık. <laughs> Çok akşam daha kıvır kıvırdı sanki Mira saçları.
Dokap sosyal name görsel skills.
Bugün Dagis var mı? Bugün Dagis var galiba.
Bilmiyorum.
Dagis mi var bugün?
Burada bütün öğretmenlerimi çok seviyorum arkadaşlar.
Pazartesiye baktın değil mi? Evet öğretmenlerin. Sen de mendilini al. Mendillerini koydun mu çantana? Mira.
Evet koy.
Kuru mendilin var mı? Çekmeceden al şuradan. Kuru olan.
Evet var.
Var mı anneciğim?
Var.
Tamam sen de al Sıla'cığım. Çok yaşa.
Sen de gel.
Bu arada bu ne ödeviydi?
Laterne.
Almanca değil mi? Almancadan arkadaşlar şimdi şöyle şunu göstereyim size. Sıla daha
Yani illa Sünger Bob çizmeyeceğiz de. Ben Sünger
istediğiniz bir şey. Evet ama şöyle gece lambası mıydı bu, neydi?
Laterne.
Laterne arkadaşlar. Mira hazırladı böyle. Böyle boş pet şişelerden falan mı yapıyorlar? İçinde var mı mesela bunun? Yok. Böyle şeffaf bir şeyler yapmış. İki tane yapmış bu arada.
Streç filmi ne yaptın?
Streç filmle yapmış. Bunun içinde ne var? Bunun içinde de bir şey yok. Işık koyuyorlar arkadaşlar içine. Böyle küçük bir böyle şey ışık. Onu böyle karanlıkta ışığı açıyorlar. Çok güzel görünüyor ama bu ikisini biraz çocuksu buldu Mira. Tekrar bir tane daha yapacak. Cuma gününe miydi bu ödev?
Sanırım.
Tamam. Onu da cuma günü hazırlayacaklar. Sıla'da gösterdiğim resimle yapacak. Üstü o resim olacak yani. Bu arada ne giyineceksin üstüne anneciğim?
Yani benim yelek giyeceğim.
Yelek mi?
Yani şey.
Uzun kollu bir şey giymen lazım. Gerçekten soğuk havalar arkadaşlar. Yani üşütmeyin kendinizi. Evet öyle olacak Sıla'nın ikisi de. Sen nasıl yapacaksın ama onu neyle yapacaksın? Sadece kağıt mı olacak böyle?
Ama evet de arkasını zaten maviyle de boyayacağım.
Okey tamam. Hadi üzerine bir ne giyeceksin göster bakalım bana. Ben bir emin olmak istiyorum çünkü yani üşütmeni istemiyorum.
Göstereyim.
Soğuk. Zaten bu soğuklarda çok bahçeye çıkmıyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum.
Hiç çıkmıyoruz resmen. Bunu giyerim.
O çok ince değil mi? Şu okul şeyi çok ince. Normal ama gerçi mont giyeceksin üzerine değil mi?
Hayır.
Neden ya? O zaman şu laciverti giyin. Ya da aşağıda kahvesi var. Kahvesini giyebilirsin.
Tamam bunu giyerim.
Hı?
Bunu giyerim.
Onu giyeceksin, kahveyi mi istiyor? Kahve daha kalın gibi. Daha kalın değil mi?
Bu.
Sadece bununla çıkamazsın. Sıla izin vermiyorum. Sadece bu olmaz. Arkadaşlar bu havada yani kar soğuğu var. Yağmurlu zaten hava. Bir de böyle ince bir şeyle şey yapamazsın.
Anne ayağımı çekme.
Böyle. Olmaz. Hayır üzerine bir kalın bir şey al. Kardeşin çok kalın giyindi, sen çok ince giyindin.
O ne oldu?
Sıla oldu da çok ince anneciğim, hasta olursunuz. Bununla gidemezsin sadece.
Neden
Şimdi kapıdan çıktığın zaman göreceksin zaten. Neyse ben aşağı iniyorum. Sen bu arada kalın bir şey de al üstüne, tamam mı?
Hayır almayacağım.
Lütfen al üstüne. Lütfen dedim Sıla. Evet arkadaşlar, kızlar hazırlandılar, artık çıkıyorlar. Bu arada ben şey diyorum, çantaları çok ağır olduğu için suluklarını da çantalarına koydum da çantanızı babanız alsın. Siz şey yapın, ayakkabılarınızı giyinin. Tamam mı? Babanıza vereceğim. Çok ağır çünkü. Bütün kitapları. O Sıla bir şey söyleyeceğim. Mira dedi ki o gün babanızın aldığı kitap, okuldan gidip aldığı kitaplar gereksizmiş.
Gereksiz. Evet. Çıkıyorum.
Aa. Çık Louis nerede? Louis çıkmasın. Louis nerede? Ha tamam, Louis ben burada olduğum için Louis de geride bekliyor. Ben ön tarafta çantalarını babanız alacak.
İşte ben çık.
Babalar alacak diyorum ya. Tövbe tövbe. Babanız alacak kızlar. Ben de artık konuşa konuşa şey oldum.
Bunu ben alayım o zaman.
Beslenmelerinizi alın oradan.
Ne koymuşsun?
Evet. Her şeyi koydum anneciğim. Mandalina koydum, elma koydum, gofret koydum, sandviç koydum.
Ben sanki bitiririm de.
Bayağı bir doldurdum yani. Bir tek meyve suyum yoktu. Kardeşine de söyle. Meyve suyu alırsın. Cüzdanın çantanda mı? He? Çantanda yok mu cüzdanın?
Yani boş bir şey
Sıla çıktı, ayakkabılarını giyinecekler onlar. Çantalar burada İzzet ya.
Bak abi onun içinde şeyim var.
Çanta.
Tamam, ağır olsun.
Çok ağır, çok. Yani bayağı bir ağır. Louis geride bekliyor şu anda. Louis ben buradayım ya, şey yapıyor.
Günaydın. Of, bu ne ya? Bunun içinde ne var?
Çok ağır. İzzet senin o gün getirdiğin kitaplar gereksizmiş. Kızma sakın. <laughs> Ay biz aslında tahmin ettik de Mira özellikle çok ısrar etti. Öğretmen kızar, ödevlerim kaldı, işte yapamayacağım diye arkadaşlar. Aa, şu beslenmeyi de al. Sıla'nın beslenmesi. Burada. Burada da şey var arkadaşlar, depolama kutumuz var. Bunu kaldıracağım da burada içinde ıvır zıvır dolu. Yani kullanmadığımız şu anki şeyleri.
Islak.
Ne ıslak? Ne ıslak?
Evet, bu ıslak. Bak içine. Benimki de ıslak.
Ayakkabı mı?
Evet. Benimki de ıslak.
Ayakkabı. Anlamadım. Ayakkabı niye ıslansın ya?
Anne yağmur yağdı ya.
Islaksa giymeyin o zaman. Diğer ayakkabını vereyim mi Sıla?
Anne hepsi ıslak.
Tamam, o önemli değil onlar. Senin şeyi vereyim mi ayakkabını, diğer ayakkabını? Burada Louis'nin pedi var arkadaşlar. Eylül sen?
Hazırlandım.
Eylül senin ayakkabın şeyde. Köşede. Evet, Eylül ablanız da çıkıyor arkadaşlar. Bir merhaba diyebilirsin arkadaşlara.
Merhaba.
Eylül lütfen çok soğuk, şu önünü kapatır mısın?
Makyaj yapmadım bugün, nasıl?
Bakayım, çok güzelsin maşallah. Nazar değmesin. Önünü kapat. Çok soğuk. Üşüyeceksiniz ya. Nasıl çıkıyorsunuz bu? Şunu da Eylül oradan babana versene. Ben Louis burada olduğu için şey yapamıyorum.
Üstüme ceket bulamadım. Seninkini de denedim de kötü oldu bana.
Nasıl bulamadın Eylül ya? Dünya kadar şey var. O öbür şey yolla, hardal rengi olanı giyseydin uzun.
Hayır.
Evet Eylül.
Bunun üstüne giyemem. Hadi görüşürüz.
Aa, peki. Aa kızların ayakkabıları ıslak mı gerçekten ya?
Evet, o ıslak.
Efendim?
Şu anda ben bunu giyineceğim.
Neyi giyineceksin?
Benimki ne?
Nasıl içi mi ıslanmış? Nasıl bir elleyebilir miyim? Verir misin ayakkabını? Louis bekle kızım orada. Ne kadar ıslak anne. Aa, inanmıyorum arkadaşlar, ayakkabılık, metal ayakkabılık içine girer mi ya su?
Girer.
Nasıl girmiş yani?
Bu
Enteresan.
Benimki ıslak.
metal mi?
Yoksa dışarıda mı bıraktık bir ayakkabılığa diyorum anneciğim.
Metal şu.
He. Bu böyle açıktı ki.
Neyse şurada kurusun o zaman, ben bunları sonra içeriye alayım.
Anne ben haber veririm.
Onu kardeşine ver, unutmasın.
Tırnak
Sıla'ya verir misin beslenmeyi? İyi dersler, sizi seviyorum. Evet ya, ıslanmış, anlamadım ben İzzet. Onu bir bakmamız lazım. Kızlar iyi dersler. Sıla Mira iyi dersler. Gelsenize bir dakika.
Ya.
Mira'yı bir dakika çağırsana bana, Sıla'yı da. Arabaya bindi mi Sıla?
Hayır.
Kızlar hoşça kalın demeyi unuttunuz ya. Niye tartışıyorsun orada? Neden tartış?
Anne geldi burama böyle çok diyor.
Ama bir de bağcıklarını bağlamış. Ver telefonunu bana.
Tamam anne bağlı.
Ver.
Anne bağlarım, anne bağlarım.
Hayır düşersin o yüzden. Hoşça kalın diyebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup
Kapatacağım çünkü.
Like atmayı
like atmayı, zilleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Gidiyorlar arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Sıla şu anda donuyor. Gördüğünüz gibi.
Bay bay.
Resim.
Bir saniye dur dur dur.
Ne unuttun?
Hayır, rolon sürmeyi unuttum.
Ya Eylül. Louis çıkmasın. Louis'den tırsıyorum.
Benim odama...
Bay bay arkadaşlar.
Hayır. Hoşça kalın. Tamam ben geliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kızlar koşa koşa gittiler. Sizi seviyoruz. Lütfen abone olup beğenilerinizi göndermeyi unutmayın Sıla Mira'ya. Kendinize iyi bakın. İyi dersler hepinize bu arada arkadaşlar. Hoşça kalın.